Herkese selam gençler. Ben Mikail Hocanız. Hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar kitabımızdaki köklü sayıların ikinci parçasındayız. Burada çok fazla soru yok zaten. Burayı anlatıp hızlıca ödev testlerine geçeceksiniz. Ve arkasından köklü sayılar kısmını bitirmiş olacağız. Ve böylece kitabımızın iyice sonuna yaklaşmış olacağız. Arkadaşlar kitabımız Mikail Özkan T Y T Video Ders Kitabı ve aynı zamanda soru bankası. Bütün işleri kitap evlerinden alabilirsiniz. Ve alttaki linkten de indirimli, e, indirim kodunu da kullanarak indirimli sahip olabilirsiniz. Kitabı önünüze alıp arkadaşlar yaza yaza çalıştığınız takdirde maksimum faydayı sağlarsınız. Şimdi gelin geç kalmadan başlayalım ikinci parçaya. Hadi bakalım. Evet, burada önemli bir yerden bahsedeceğiz arkadaşlar. Kök içindeki tam kareyi görmek, gizli tam kareyi görmek. Bakın şimdi. Mesela ben kök beş eksi kök üçün karesini alsam. Nasıl alırım? Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ikincinin karesi. Ve dikkat ederseniz burada ne var? Bak şu beş ile üçün çarpımı var. Burada beş ile üçün çarpımı var. Şey toplamı var. Burada çarpımı var. Yani kökün içinde kökün içinde iki sayının aynı iki sayının çarpımı, kökün dışında aynı iki sayının toplamı var. Ve dışarıda da şu iki var. Böyle bir sahneyi gördüğümüz zaman bunun ne olduğunu anlıyoruz biz. Bu gördüğümüz ifade kök beş aradaki eksi olduğu için eksi kök üçün karesi olduğunu anlıyoruz. İşte burada kökün içine, bakın kökün içine yazdığınız zaman bu ifade, bakın kök beş eksi kök üçün karesi olduğu için dışarıya kök beş eksi kök üç diye çıkar. Yani kısacası şöyle bakın. Bak burada ikinci derece olacak. Burada ikinci derece olacak ve buradaki katsayımız iki olacak. Bak iki, bak katsayımız iki. Şu dereceler de iki olunca iki sayının çarpımı burada, toplamları da burada ise o iki sayıyı kök içine tek tek alıp büyüğünden küçüğünü çıkaracaksınız. Tabi arada eksi varsa çıkaracaksınız. Artı varsa da toplayacaksınız. Bakın şimdi arkadaşlar şunu anlatmaya çalışıyorum. Arada artı da olabilir, eksi de olabilir. Arada eksi de olabilir. Dolayısıyla A artı B e, artı iki çarpı kök içinde A çarpı B dediği takdirde bakın karekök olacak, karekök olacak ve iki çarpan olacak. Bak unutmayın. Karekök, karekök ve iki çarpan unutmuyorsunuz. Ayrı ayrı köklerin içerisine yazıyorsunuz. Kök A artı ya da eksi kök B şeklinde. Tamam mı? Peki şuna gelelim. Kök içerisinde sekiz artı iki kök on beş. Bak çok iyi dinle beni. Bu beş ile üçün çarpımı mı? Evet. beş ile üçün toplamı da burada mı? Evet. O zaman siz bunu kök beş artı kök üç diye yazarsınız. Tamam mı? Bak şimdi. Mesela burada iki çarpanı var. Karekök, karekök. Mesela bu yedi ile onun çarpımı mı? Evet. Toplamları da on yedi mi oluyor? Evet. Kök on artı kök yedi. Böyle yazarsın. Bak burası üç ile onun çarpımı. Bu da üç ile onun toplamı. Kök on önce büyük sonra küçüğü yazıyorsun arada çıkarma varsa. Kök on eksi kök üç şöyle.
Bak buradası sekiz ile üçün çarpımı toplamları on bir veriyor. Kök sekiz eksi kök üç şu şekilde yazılır, tamam mı? Sonra buraya gelelim. Bak bu beş ile birin çarpımı, e, ha, burada çok pardon dört var görüyorsunuz ki buradaki çarpanın iki olması gerekiyor. Bak şöyle yapacaksın. Bu iki çarpı iki. Bu ikiyi kökün içine at. Burada dokuz artı iki kök iki buraya kök içine girerse ne yapar? Kök içerisine dört diye girer ve burası yirmi yapar bu şekilde. Ve bu durumda bakın burası dört ile beşin çarpımı. Bu da dört ile beşin toplamı. O zaman burası kök beş artı kök dört diye yazılır. Mesela bu altı. Bak burada iki olmak zorunda. Şart bu, tamam mı? Bu iki ile üçün çarpımıdır. üç içeriye dokuz diye girer. Kök içinde bak yirmi dokuz eksi iki kök dokuz diye girerse altı ile çarpılır, elli dört yapar. Bu yirmi yedi ile ikinin çarpımı toplamları yirmi dokuz. Kök yirmi yedi eksi kök iki şeklinde ifade edilir. Tamam mı? Bak devam ediyorum. Mesela burası dört ile ikinin çarpımı. Bak iki ile dördün çarpımı bu. iki ile dördün çarpımı. dört dışarıya içeriye iki diye girecek. on altı diye girecek. Burada iki var olacak. Kök içerisinde şöyle on iki eksi iki kök dört içeriye on altı diye girip de iki ile çarpılırsa otuz iki olur burası. Ve bu durumda ne yapar? otuz iki dediğiniz kaçla kaçın? sekiz ile dördün çarpımı. Toplamları da buradaki on ikiyi veriyor. Şöyle yazıyorsunuz. Kök sekiz eksi kök dört şeklinde. Bakın burada dışarıda bir şey yok. İçeriden dışarıya çıkaracağız. Mesela bu kırk dediğiniz dört ile onun çarpımı dört dışarıya iki diye çıkar. Bak kök içerisinde yedi eksi iki kök on şöyle. Bak burası iki çarpı beş. Toplamları da iki artı beş yediyi veriyor. Ve ne olacak? Kök beş eksi kök iki şeklinde yazılacak, tamam mı? Peki burası mesela dört çarpı on beş gördüğünüz gibi dört dışarıya iki diye çıkar. Bak sekiz artı iki kök on beş olur. on beş beş ile üçün çarpımı toplamları sekiz verir. Kök beş artı kök üç şeklinde yazılır, tamam mı? Daha sonra şimdi bak burada ne içeriden dışarıya çıkabiliyor ne de dışarıdan içeriye alınabiliyor. Beni burada çok iyi dinlemelisin şimdi. Bak bunu ne yapacağım biliyor musunuz? Ben burayı mesela kök iki ile genişletsem, kök iki ile çarpsam tabii ki aynı şeyi çarptığım için kök ikiye bölmek zorundayım. Yani bir şeyi sebepsizce çarpıyorsanız bir sayıyla aynı sayıya bölmek zorundasınız ki e, değeri değişmesin diye, tamam mı? Tabii siz burada şu kabukların içini çarpacaksınız. Yani bak köklü içleri çarpacaksınız. Yani bak bu sarıyla boyadıklarımı çarpacaksınız, tamam mı? Yani kök içinde iki ile dördü çarp sekiz, iki ile kök yediyi çarp iki kök yedi oldu. Payda da kök iki var. Peki bu yedi dediğiniz yedi çarpı bir, sekiz dediğinizde yedi artı bir. Bu ne yapar? Kök yedi artı kök bir diye yazılır. Payda da kök iki kalır. Kök bir, bir olarak çıkıyor zaten. Şimdi bak mesela şöyle yapalım.
Şu işlemi yapalım önce içeride. Şunu iki ile çarpsam ve yukarıya eklesem bakın şimdi. dokuz eksi iki kök on dört bölü iki desem. Bak on dört dediğimiz yedi ile ikinin çarpımı, dokuz da yedi ile ikinin toplamı kök yedi eksi kök iki bölü kök içinde bak şu üstteki kabuk bu çıktı ama içerideki iki kökün içinde kaldı. Yani şu benim bak maviyle çizdiğim köklü ifade ikisinin de köklüsüdür. Dışa yukarıdaki böyle çıktı ama aşağıdaki kökün içinde bu şekilde kalır. Tamam mı? iki kökün içinde kaldı. Peki bakın burada burada sıkıntı ne? Burada derece dört. iki var tamam ama derece dört. O dördü nasıl parçalayacağım? Bak şöyle yazacağım. iki kök şeklinde iç içe geçmiş iki kök şeklinde yazacağım. Çünkü karekök olmak zorunda. Şöyle bak iki kere iki dört yapıyor. on üç artı iki kök otuz. Bak bu üç ile onun çarpımı toplamları on üçe veriyor gördüğünüz gibi. Şöyle deriz. Bak en dıştaki duruyor. İçteki benim bu bak boyadığım köklü ifadeden bahsediyorum. En dıştaki duruyor. İçteki ise kök on artı kök üç diye yazılır bu şekilde, tamam mı? Peki şimdi burada yine altıncı derece ya. Sen bunu şöyle yaz. Bak şöyle parçala bu sefer. üçe iki diye parçala. Çarpıldığı zaman bura altı yapsın. yüz dört nedir peki? yüz dört dört ile neyin çarpımıdır yüz dört? yirmi altının çarpımıdır. dört de dışarıya iki diye çıksın. on beş artı iki kök yirmi altı olsun bu şekilde. Tamam. Bak bu yirmi altı on üç ile ikinin çarpımı toplamları da on beşi veriyor. O zaman bak içteki benim şu sarıyla boyadığım yer var ya burası. Burası. Heh, burası kök on üç artı kök iki diye yazılır. Ama dıştaki küp kök aynen durur. Tamam mı? Bu böyledir. Şimdi sağ tarafa gelelim. Bak şimdi örnek bir. Şimdi demiş ki kök içerisinde yedi artı kök kırk sekiz çarpı iki eksi kök üç. Bak kök kırk sekiz nedir? dört ile on ikinin çarpımıdır. dört dışarıya iki diye çıkar. Önce bunu bir ele alalım. yedi artı iki kök on iki. Peki on iki dört ile kaçın çarpımı? üçün çarpımı. Bu da dört ile üçün toplamı olduğu için bu ne demektir? Kök dört artı kök üçtür. Kök dört artı kök üç dediğim iki artı kök üç oluyor. O zaman bunu şöyle yazıyorsun. Bak iki artı kök üç yanında da ne vardı? iki eksi kök üç. Bunlar birbirinin eşleniği. Birinci olanın karesinden yani ikinin karesinden kök üçün karesini çıkaracaksın. dörtten üç çıktı. dörtten üç çıktı. bir yaptı. Cevabınız birdir. Tamam mı? Bu bir.
ikiye gel şimdi. Bak çok iyi dinle beni. Şuna bir müdahale edelim mesela. Bak bu sarıyla boyadığım köke bir bakalım şimdi. Bak bu nedir? altı ile birin çarpımıdır. altı çarpı bir. Toplamları da burada. Değil mi? Bu nasıl çıkar dışarıya? Kök altı eksi kök bir diye çıkar. Ama dışarıda şu eksi var ya, bu eksi içeriye dağılırsa eksi artı böyle olur. Şunu da sırayla yazayım şöyle. Tamam mı? Yani işlemleri çok düzgün yapmaya çalışıyorsunuz. Bak on ile birin toplamı on bir oldu. Burası da artı dört kök altı oldu. Şöyle yaptı. dört kök altı. beş kök altıdan bir kök altı, dört kök altı oldu. Şu iki çarpı iki ya, bu iki içeriye girerse on bir artı iki kök iki içeriye dört diye girer. altı kere dört yirmi dört yapar şöyle. Bu üç çarpı sekizdir. Toplamları da on birdir. Dolayısıyla kök sekiz artı kök üç diye böyle yazılır. Yani bak toplamları da buradadır, görüyor musun? Buradadır. En son hali budur. Kök sekiz artı kök üçtür. Peki bu iki numara. Şimdi gelelim üçüncü soruya bak. Üçüncü soruda x ikiden daha büyüktür. Bu iki ile x'in çarpımı. Bu da iki ile x'in toplamı gördüğünüz gibi. Şimdi o zaman arada da eksi var. Önce büyük kök içinde x, sonra küçük kök içinde iki çıkartıyorsunuz. Eşittir altı kök iki. Bunu sağ tarafa atsan kök x eşittir ne yapar? yedi kök iki yapar. Şimdi kök x'i bulmak istiyorum ben. Şey x'i bulmak istiyorum. Her iki tarafın karesini alıyorum şöyle. Burası x diye çıkar. Burası da kırk dokuz çarpı ikiden doksan sekiz yapar. Cevabınız doksan sekizdir. Evet, değiştiriyoruz sayfayı. Diğer sayfaya geçelim. Evet, dördüncü soru arkadaşlar. X y'den büyük, o da e, sıfırdan büyüktür demiş. X de pozitif sayılar gördüğünüz gibi. Bakın şimdi. Bu dört dışarıya çıktı. Bak şimdi kök içerisinde şöyle x artı y artı iki kök içinde xy bölü paydaya geldiğimiz zaman kök içerisinde x artı x artı y, şu dört dışarıya çıkar. Eksi iki kök x çarpı y olur. Bakın iki sayının çarpımı burada, toplamı burada. Çarpımı burada, toplamı burada. O zaman ben bunları şöyle yazacağım. Yukarıyı kök x artı kök y diye yazacağım. Aşağıyı da kök x eksi kök y diye yazacağım. X y'den daha büyük. Bu da üçmüş. Karşıya at bunu. Bak kök x artı kök y. üç ile bunu çarparsan üç kök x eksi üç ile bunu çarparsan üç kök y olur. Bunu sol tarafa attığın zaman dört kök y eşittir iki kök x olacak. Sadeleştirdiğin takdirde iki kök y eşittir kök x olacak. Benden x bölü y'yi soruyor. Şöyle yapalım bak. Şu kök y buraya bölü olarak geçerse kök x bölü kök y eşittir iki olur. Yani kök y'yi buraya bölü olarak attın, tamam mı? Her iki tarafın karesini al şimdi. X bölü y eşittir kaç olur? dört olur diyeceğiz. Tamam. Peki bu böyledir. Sonra geliyoruz.
Köklü sayılarda sıralamaya. Şimdi arkadaşlar köklü sayılarda sıralama yaparken köklerin derecelerine bakın. Dereceleri eşitse içlerinin büyüklüğüne küçüklüğüne göre sıralayın. Dereceler eşit değilse dereceleri eşitleyip ondan sonra sıralayın. Bakın şimdi mesela burada bunun derecesi iki, bununki üç, bununki dört. iki, üç, dört nerede eşitlenir? on ikide. Bunu üç ile genişleteyim, bunu dört ile genişleteyim, bunu da altı ile genişleteyim. E o zaman ne yaptı x dediğimiz? on ikinci dereceden kök altının altıncı kuvveti. Y dediğimiz ne yaptı? on ikinci dereceden kök yedinin dördüncü kuvveti. Z ne yaptı? on ikinci dereceden kök sekizin üçüncü kuvveti. Tamam. Bak şimdi altının altıncı kuvveti ne demek? altının kübünün karesi, yani iki yüz on altı çarpı iki yüz on altı. Bak büyüklüklerine buradan bakalım. Bu da yedinin karesinin karesi yapar. Yani kırk dokuz çarpı kırk dokuz yapar. Bak yedinin karesinin karesi yapıyor. Karesinin karesi kırk dokuz çarpı kırk dokuz. Peki bu da üç tane sekizin çarpımı. üç tane sekizin çarpımı. Bak tabii ki de iki yüz on altı çarpı iki yüz on altı büyük olacak. kırk dokuz çarpı kırk dokuzdan. kırk dokuz ile kırk dokuzun çarpımı üç tane sekizin çarpımından büyüktür arkadaşlar. Yani burada en büyük x, sonra y, sonra z geliyor. Sıralamanız bu şekilde olur. Tamam mı? Peki. Gelelim altıncı soruya. Bak burada ne yapacağız? Paydalardaki işte kök beş, üç kök altı, üçüncü dereceden kök altı ve altıncı dereceden kök dokuzu bir sıralayalım biz, genişletelim. E, altıda eşitleyelim bunların derecesini. Bunu iki ile genişletelim. Bununki iki idi zaten. üç ile genişletelim. Yani A dediğimiz bir bölü altıncı dereceden kök beşin kübü. Yani yüz yirmi beş. B dediğimiz bir bölü altıncı dereceden kök altının karesi. Yani otuz altı. C dediğimiz bir bölü altı, e, altıncı dereceden kök dokuz. Peki payda üst taraflar aynı görüyorsun değil mi? Yani bir, bir, bir hepsi. Paydası büyük olan daha küçük olacak. Tabii ki paydadaki şu yüz yirmi beş daha büyüktür. otuz altıdan o da büyüktür dokuzdan. Ama paydası büyük olan daha küçük olduğu için A küçüktür B'den, o da küçüktür C'den diyeceğiz. A, B, C. Yani cevabınız budur. Tamam mı gençler? Bu böyledir. Bu altı idi. Şimdi gel yediye. Bak yedinci soruda. Bak böyle bir ifade geldiği zaman ne yapacaksınız? İşte iki kökün toplamı ya da bir kökle bir sayının toplamı şeklinde gelirse ne yapacaksınız? Her tarafın karesini al. Yani tek çıkış yolunuz bu olacak sizin. Her iki tarafın karesini alalım. Bak buradan x kare. Bak birincinin karesi on bir. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. iki katı. Birinci ile ikinciyi çarparsan altı ile on birin çarpımı altmış altı yapar. İkincinin karesi altı. Bu da ne yapar? on yedi artı iki kök altmış altı. Peki buna gelelim şimdi. Y'nin karesine bakalım. Birincinin karesi on iki. Çarpımlarının iki katı iki kök altmış. İkincinin karesi beş. on yedi artı iki kök altmış. Tamam. Şimdi Z'ye gelelim. Z'nin karesi birincinin karesi on üç. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Şöyle, şöyle. İkincinin karesi dört. on yedi artı, bak şu ikiyi içeriye dört olarak at ve on üç ile çarpılsın elli iki olsun. iki kök elli iki.
Şimdi dikkat edersen bak on yediler aynı. Sen bunlara göre sıralayacaksın şimdi. on yediler aynı zaten. iki kök altmış altı hepsinden büyüktür gördüğün gibi. X büyüktür iki kök altmıştan yani y'den, o da büyüktür z'den diyeceğiz. Yani cevabınız x büyük y büyük z oldu. sekiz numaraya gelelim. Bak sekizinci soruda demiş ki A B C sayılarını sıralayalım diyor. Aynı şekilde her iki tarafın karesini al. Bak A'nın karesi eşittir on iki. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı iki kök altmış artı ikincinin karesi beş. Yani on yedi artı iki kök altmış. Peki her iki tarafın karesini aldığın zaman B'nin karesi, bak birincinin karesi on beş. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, şöyle yazalım. İkincinin karesi dört. on dokuz artı şu ikiyi içeriye dört diye at ve on beş ile çarpılsın. Ne yapar? altmış, iki kök altmış yapar. Bu sefer de köklüler aynı gelecek bak. Ee, burada da her iki tarafın karesini al. C'nin karesi, birincinin karesi on. Birinci ile ikincinin çarpımının katı iki kök altmış artı ikincinin karesi altı. Ee, ve buradan on altı artı iki kök altmış olacak. Bak bu sefer de, bak bu sefer de bunlar aynı. Sen sıralamayı bunlara göre yapacaksın. on dokuz büyüktür hepsinden. Yani B büyük oluyor A'dan, o da büyüktür C'den. Tamam mı? B, A, C şeklinde ilerleyecek. sekiz numara buydu. Son sayfamıza geliyoruz. Hadi bakalım, sayfayı değiştiriyoruz. Evet, burada son iki sorumuz var. Bak küp kök üç küçüktür altıncı derecenin kök x'ten, o da küçüktür dördüncü derecenin kök altıdan. Ne yapalım biliyor musunuz? Hem buradaki üçü hem altıyı hem de dörde bölünebilen bir kuvvet alalım. Yani kaçıncı kuvvet? on ikinci kuvvet. Hepsinin on ikinci kuvvetini alırsanız, hepsinin on ikinci kuvvetini alırsanız ne yapar burası? üç üzeri dört mü yapar burası? Bak üç üzeri dört. üç üzeri dört olur. Neden? Bu on iki ile üç sadeleşir, üç üzeri dört kalır. Bu x'in karesi kalır. Evet. Bu da altının altının üçüncü kuvveti yapar. altının üçüncü kuvveti. Yani x kare büyüktür üç üzeri dörtten üç üzeri dört seksen bir küçüktür kaç? altının kübü iki yüz on altıdan. Şimdi bak kaç tane x tam sayısı vardır diyor bunu sağlayan. Tabii ki reel sayı olabilmesi adına arkadaşlar çift derece olduğu için x pozitif olmak zorundadır. Pekala e, ben dokuzu alamam. dokuzu verirsem seksen bir yapar. on diyebilirim, on bir diyebilirim, on iki diyebilirim, on üç diyebilirim, on dört, on beş dersem on beşin karesi iki yüz yirmi beş yapar. on dördü alırım en son. En son bunu aldığım için kaç tane? beş tane diyeceğiz. Tamam mı? Peki son sorumuz. Bak onuncu soruda diyor ki K noktasında bulunan bir kişi A B C noktalarında bulunan nöbetçi eczanelerin uzunluklarını bir Android uygulamada yukarıda yazıldığı gibi görüyor. Buna göre eczanelerin uzaklığının azdan çoğa doğru sıralanışı aşağıdakilerden e, aşağıdakilerden diyorum, nasıl uyduruyorum görüyor musunuz sorunun sonunu? Hangisi olur? Tamam, azdan çoğa doğru, yani küçükten büyüğe doğru sıralayacağız. Peki şöyle konuşalım bak. A'ya baktığınız zaman arkadaşlar birazcık küçültelim, şekil tam sığsın. Ben de çözümü şu sizin not alacağınız yere yapayım. Bak A'ya baktığınız zaman A dediğiniz K'nın A'ya olan uzaklığı kök altı artı kök yedi. B'ye baktığınız zaman B dediğiniz arkadaşlar kök on artı kök üç. C'ye baktığınız zaman C dediğiniz kök on bir artı kök iki. Tamam. Karesini aldığınız zaman buradan A'nın karesi, bak birincinin karesi ikincinin karesi on üç yapar. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı iki kök kırk iki. B'ye baktığınız takdirde arkadaşlar birincinin karesi on, ikincinin karesi üç, on üç yapar. iki kök otuz. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Bak demin de yaptık. Seri geçiyorum çok yaptığımız için. Birincinin karesi on bir, ikincinin karesi iki, topla on üç. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı iki kök yirmi iki. Şimdi bak dikkat ederseniz kök on üçler birbirine eşit. Ve biz sıralamayı nereye göre yapacağız? Buraya göre yapacağız. En küçük hangisi? C. Azdan çoğa doğru sıralarsak C en küçüktür. Ondan sonra B'dir. En büyük de burada hangisidir? A'dır. Uzaklık bakımından uzaklıklar bunlardır arkadaşlar. Cevabınız budur diyeceğiz, tamam mı? Ve böylece gençler kareköklü ifadelerin de son kısmını bitirdik. Sadece son kısmının ödev testleri kaldı. Ödev testlerinde de arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın ödev testi bir, ödev testi iki, ödev testi üç ve yeni nesil sorularımız olmak üzere dört tane ödev testiniz var. Bunları hakkıyla bitirdiğiniz zaman arkadaşlar konuyu hakkıyla bitirmiş olacaksınız tabii ki. Ödev testleri bu işin tamamlayıcısı. Yani biz bazı soruları da bu tarafta veriyoruz, veriyoruz biliyorsunuz. Onun için kesinlikle harfiyen her bir sorusunu tek tek çözeceksiniz, tamam mı? Bu işin net olmasını istiyorsanız. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.